Dünyanın en yaşlı 3 lideri, 3 numarada Kamerun Devlet Başkanı Paul Biya var. 1982'den beri iktidarda. Evet, yani ülkesini 42 yıldan fazla bir süredir yönetiyor. 1933 doğumlu Biya şu anda 92 yaşında ve bu onu dünyanın en uzun süre görev yapan ve en yaşlı devlet başkanlarından biri yapıyor. Onun yönetimi büyük siyasi değişikliklere ve yol boyunca bazı tartışmalara tanık oldu. Sırada 2 numarada Filistin Devleti ve Filistin Ulusal Yönetimi Başkanı Mahmut Abbas var. Abbas 2005'te göreve geldi. Yani neredeyse 20 yıldır liderlik yapıyor. 1935 doğumlu, şu anda 90 yaşında. Son olarak, şu anda iktidarda olan en yaşlı dünya lideri olarak zirvede yer alan isim, Suudi Arabistan Kralı Salman bin Abdülaziz El Suud. 2015'te tahta çıktı. Ancak Suudi siyasetindeki etkisi çok eskilere dayanıyor. 1935 doğumlu Kral Salman da 90 yaşında, ancak Abbas'tan sadece birkaç ay daha büyük.